Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün 1988 yılında Rainbow Arts tarafından Commodore 64 için geliştirilen ve Factor 5 tarafından Amiga'ya dönüştürülen bir shoot 'em up oyunu olan Katakis'i inceliyorum. Oyun R-Type oyunuyla çok benzer bir temaya sahiptir ve R-Type'ın haklarına sahip olan Activision Europe, Katakis'in kalitesini fark ederek bunu kendi planladıkları R-Type bilgisayar portlarına bir tehdit olarak görürler. Activision, Rainbow Arts'ı dava açmakla tehdit eder ve sonunda bir anlaşmaya varılır. Rainbow Arts, Commodore 64 ve Amiga için R-Type portlarını Activision için yapacak ve karşılığında da Katakis'in değiştirilmiş bir versiyonunu satmaya devam edebilecekti. Nihayetinde R-Type hem Commodore 64 hem de Amiga için Activision tarafından Rainbow Arts'a yaptırılarak yayınlandı. Katakis için de bazı küçük grafiksel değişiklikler yapıldı ve ardından Denaris adı altında Rainbow Arts tarafından satılmaya devam edildi. Katakis ismi Yunan kökenlidir ve Almanya'nın Gütersloh kentindeki bir telefon rehberinden bulunmuştur. Denaris ismi ise rastgele bir isim üretici tarafından oluşturulmuştur ve tesadüfen bir Yunan ismiyle de eşleşir. Oyunun konusu ise şöyledir. Oyun uzak yıldız sistemlerinden birinde olan ve bir insan kolonisi bulunan Katakis adlı gezegende geçmekte. Bu gezegende bilim insanları gelişmiş yapay zeka yeteneklerine sahip makineler geliştirirler. Ancak makineler bir süre sonra insanların kontrolünden çıkarak gezegeni ele geçirirler. İnsanlar nükleer balistik füzeler kullanarak misilleme yapmaya çalışırlar ancak başarılı olamazlar. Kolonicilerin geriye kalan tek planı kontrolden çıkan makinelere tekrar saldırmak ve gezegeni geri almak için DSH-75 Eagle Fighter uzay gemisini kullanmak olur. Bu uzay gemisini toplam 12 bölüm boyunca kontrol ederiz ve her bölümün sonunda yenmemiz gereken devasa bir boss, namı diğer bölüm sonu canavarı bulunur. Bölümler boyunca asteroidlerden kaçınmamız, uçan düşmanlarla ve kara birlikleriyle çarpışmamız ve etrafımızdaki engellere çarpmadan ilerlememiz gerekir. Ayrıca uzay gemimizle ateş tuşuna basarak ateş edebilirken uzun süre ateş tuşuna basıp bıraktığımızdaysa lazer silahımızı ateşleyebiliriz.
Oyundaki önemli yeniliklerden biri iki oyunculu modun takım oyunu seçeneğidir. Bu modda iki oyuncu aynı anda oynayabilmekte ve bir oyuncu uzay gemisini kontrol ederken diğer oyuncu drone'u kontrol edebilmektedir. Drone yok edilemez ancak güçlendirmeleri de toplayamaz. Uzay gemisi ise tehlikelere karşı açıktır ancak güçlendirmeleri toplayarak hem kendisini hem de drone'u geliştirebilir. Güçlendirmelerse tek ya da iki kişilik oyun fark etmeksizin bazı düşmanlar vurulduklarında ortaya çıkarlar. Gri toplar bir puan artışı sağlar, sarı toplar ekranı temizleme bombaları gibi davranır. Kırmızı toplar daha güçlü ön atışlar, yeşil toplarsa güdümlü füze verirler. Mavi toplar tüm gemimizi birkaç saniyeliğine yenilmez kılan geçici bir kalkan verirken her 7. top güçlendirmenin seviyesini değiştirir. Böylece uzay gemimizde kalıcı hale gelirler. Ayrıca Turrican 2'de Katakis'e göndermeler yapılmıştır. 2-2 bölümünün sonunda ana karakter Katakis'tekine benzer bir uzay gemisine dönüşerek havalanır ve 3. bölüm boyunca oyun bir platform oyunundan shoot 'em up oyununa dönüşür. Ek olarak 3-2 seviyesinin son boss'undan önce bir Katakis bonus konteyner gemisi belirir. Vurulduğunda bir soru işareti bonusu ortaya çıkar ve alındığında üzerinde Katakis yaşıyor yazan bir pankartı çeken helikopter robot belirir. Teknik açıdan bakıldığında Katakis, Commodore 64 için gerçekten inanılmaz bir oyun. Çok katmanlı paralaks kaydırma özelliğine sahip olan Katakis'te bazı bölümlerde 6 farklı katmana kadar çıkılmış ve saniyede tam 50 kare hızda çok az yavaşlamayla gerçekten mükemmel çalışmakta. Commodore 64 oyun kütüphanesini keşfetmek isteyen meraklılar içinse mutlaka oynanması gereken bir oyun. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.